Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History'de Fate of World Remastered modunda 2003 senaryosuna bakacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım dostlarım. Öncelikle biliyorsunuz ki Fate of World Remastered modu Age of History çıktığında ilk çıkan modlardan birisi kendisi ve çoğu Age of History oyuncusu bu mod sayesinde gelişti. Gerçekten benim de çok fazlasıyla hoşuma gidiyor. Şimdi sizler birlikte 2003 yılı senaryosuna bakacağız. Bakalım nasılmış. Lütfen beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Modu oynamak isteyenler için açıklama kısmında linkini ekledim. Senaryo ve senaryo paylaşmak isteyenler için de web sitemizin linkini direkt olarak eklemiş bulunmaktayım. Toplamda 41.000'e yakın üyemiz var. Burada senaryolarınızı paylaşabilir. Bu senaryolardan para kazanabilirsiniz. Link kısaltarak hiçbir şekilde engel koymuyoruz. Gidip bir bakmanızı öneririm arkadaşlar. Lakin eventli senaryolar paylaşmaya özen gösterin. Çünkü ben sadece eventli senaryoları paylaşıyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir tane bile event olsa lütfen ekleyiniz. Şimdi öncelikle editöre tıklayacağız. Senaryo bölümünden direkt olarak oynayacağımız senaryoyu seçmemiz gerekiyor. Burada gördüğünüz üzere gelecek modern dünyası var. Burada normal modern dünya, Brezilya, United States ve burada İran işgali. Bugün biz Irak üzerine oynayacağız arkadaşlar bu arada. Bilginiz olsun, 15 Ekim 2000 senaryosu. Sonraki sonraki yapıyorum ve daha sonrasında bakın bunlar zaten full'e yakın bir şekilde ayarlanmış durumda. Olaylar ayarlaya bastığımda totalde bir tane event ve içinde bir sürü event olan bir eventimiz var. Kaydet deyip artık oyunumuza geçiş yapabiliriz. Bu arada senaryoların linklerini açıklama kısmına ekliyorum. Bunun da açıklama kısmına linkini bulabilirsiniz. Böyle seçenekler. Zorluk efsanevi, savaş sesi klasik, oynadığımız %100 olsun. Eğer saldırganlığı %50'ye kadar çekelim. Bulgaristan'ı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 1.522.000 nüfusumuz varken 138.000 ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum dostlar. Daha sonrasında vergiler. Arkadan güneş vuruyor, görmüyorum. Mallar ve yatırımları şöyle standart konularına çekelim. Arkadaşlar bu arada ne benim video çekesim var ne de sizin izleyesiniz var biliyorum ama çok fazla güneş var. Hava çok sıcak. Yani kışın YouTube daha güzeldi açıkçası. Daha çok zevk alıyordum video çekerken ama şu an yine video çekmeye devam edeceğim. Bilginiz olsun. Sapiens isterseniz her gün saat 21.00'da vesaire atabilirim ama bu videoya güzel like atmanız lazım arkadaşlar. Biliyorum izlenmeler kötü. Düzeltmeye çalışıyoruz. Büyük ihtimal yakın zamanda düzelecek ama yani bir videoyu beğenin ki devamı gelsin arkadaşlar. Şimdi bir tur geçelim. ABD bize savaş açtı. Olamaz. Evet, Amerika Birleşik Devletleri bize gördüğünüz üzere savaş açtı arkadaşlar. Büyük ihtimal buradaki petrollerden dolayı ama işte başka şeyleri gerekçe olarak gösteriyorlar. Şimdi bizim Irak olarak yapmamız gereken en büyük iş ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada bir Basra Körfezimiz var. Basra Körfezi'nden Amerika'nın gelme olasılığı çok fazlasıyla yüksek. Bundan ötürü topraklarımızı olabildiğince muhafaza etmemiz lazım arkadaşlar. Onun için ben Basra Körfezi'ne savunma modunu alacağım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere savaş yakında başlayacak zaten. 2 tur sonra başlıyor. Onun için evet şu an an itibariyle savaş başladı. Öncelikle buradan biraz asker basalım. Bakalım Amerika totalde ne kadar asker getirebiliyor. Bunu da görmüş oluruz bu sayede.
Oyunumuzun sesi bu arada çok fazla. Bu mod kasıyor mu? Bana mı öyle geliyor? Evet, Amerika'nın asker getirdiğini biraz sonra göreceğiz. Bu arada Arabistanlar falan toplanmaya başladı. Ne oluyor kardeşim burada anlayamadım ama. Bu arada Amerika gelene kadar ben acaba arkadaşlar Kuveyt'i topraklarıma katabilir miyim? Irak olarak bir şey yapmak istiyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyim, olamayacak mıyım? Bunu da görmüş oluruz. Bu hiç iyi olmadı. Oğlum lan bizim teknolojimiz hiç mi iyi değil? Bir bakabilir miyim? Bize sanırsam az teknoloji verip bırakılmış. Çünkü normal şartlarda Kuveyt'in içinden geçmem lazım. Teknoloji seviyelerine bir bakalım bir. Allah seni kahretsin deme. Dibimdeki Kuveyt'e bak. Bir de bana bak. Ya da bak. Dur dur. Hiç oynamayacağım. Hiçbir ayarıyla oynamayacağım. Kendim sıfırdan gelişeceğim abi. Bu sayede onları da yakalamış olurum. Ne diyorsunuz? Hiçbir ayarla oynamıyorum. Yapımcı madem bana bunu layık görmüş. Biz de bu şekilde oynayalım o zaman. Tamam lan. O zaman bunu bildiğimiz için yani bizi gördüğünüz üzere haritada en kötü devlet haline getirmiş arkadaşlar. Haritadaki en kötü devlet konumundaydı gerçekten. 10, ekonomisi 5, hatta ekonomisini fullüyorum abi. Daha sonrasında AB'mize savaş açtığını görüyorum. Gelin biraz para biriktirelim. Sonrasında araştırma, biraz yatırım yapalım. Ne kadar teknolojik halde? 4 tane. Evet, ABD geldi arkadaşlar. Oğlum biz bunu nasıl yeneceğiz? Bizim kesinlikle şeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Dur bakalım. Bizi ne kadar toprakta bırakacak? En azından onu görürüz. Sonrasında zaten milli bir direnişle yükseliriz. Ama büyük ihtimal yani hiç bırakmayacak. Bir öğrenelim. Bir öğrenelim abi. Dayı bir tane bırakaydım bari la. Evet arkadaşlar, bir tane bile bırakmadı. Bunun için Türkiye'yi savaşa dahil ediyorum. Hatta tüm Orta Doğu devletlerinin hepsini savaşa dahil ediyorum. Otobotlar. Toplanın. Bu Arap kardeşinize yardım edin. Evet, 2100 kayıp vermişiz. Evet, Türkiye geldi. Aha. Daha da fazla, daha da fazla. Ben bu kadar toprağa layık değilim kardeşim. Evet, şimdi ABD ile bir barış anlaşması.
Ulan Amerika. Ya biz bu adamı nasıl savunacağız? Kurban oldum. Tamam, devam et. Bakalım. Amerika yani önünde sonunda Irak'a çıkarma yapacakmış arkadaşlar. Yani bu kaçınılmaz bir son. Bu senaryoyu yaşayacağız galiba biz. Topraklarımı verse bir. Yağmalıyor bir de. Şerefsiz tipine tükürdüm. Nasıl yağmalıyor bak. Bana ben bu kadar toprak kabul etmiyorum. Devam. Bir toprağa düşürdü benim payımı. Ben bu kadar toprağı da kabul etmiyorum. Bu kadarını yine kabul etmiyorum. Ben param birike dursun ya. Ben hiç ellemeyeceğim bunları arkadaşlar. Hatta var ya, ben bilime daha da yakınlaşacağım. Bunlar beni zaten tutarlar elinde sonunda. Orta Doğu ülkeleri benim ayakta kalmam için çabalıyorlar. Ben de onlar için çabalıyorum. Savaşımız bitti. Evet, artık an itibariyle bu devletin gelişme zamanı geldi. Irak'ı def ettik. Lakin petrollerimizi sömürdüler. Yani bunu gördük. Gözümüzle gördük arkadaşlar. Şu an bizi bıraktı. Diğer devletlerle uğraşıyor. Türkiye ile falan uğraşıyor. Göreceğiz. Bize hiç bulaşmasın. Birleşik Krallık mı? Birleşik Krallık ne alaka abi? Polonya mı? Evet, Amerika geldi gördüğünüz üzere yine buraya. Burada pustu bekliyor hıyar. Biz bu adamla barışamadık. Ha, barış anlaşmamız sona erdi. Tamam, sıkıntı yok. Ha, o bana savaş açmasın, ben de ona savaş açmıyorum. Şu an teknolojimiz ne kadar? Evet, yakalamak üzereyiz Amerika'yı. Evet, araştırma. Paramızı yatıracağım arkadaşlar. Yani para anca böyle katlanır. Bilimle katlanır para. Amerika'ya belki teknolojide geçebilirsek belki bak diyorum. İşlerimiz düzelebilir. Evet, 7 teknoloji daha geldi. Evet, şöyle yapacağız yeniden. Ordu bakımına da biraz para ayıralım. Evet, parayı bayağı katladık bu arada. Helal olsun bize. Teknoloji 0.56 Amerika'ya geçmiş bulunmaktayız. Aferin lan bize. Sanırsam savaştan daha çok teknoloji savaşı yapacağız Amerika'yla. Evet, İran milli benliği için savaşıyor. Ben bu arada Orta Doğu'yu biraz daha karıştıracağım. Biraz daha Asya'ya kayacağım arkadaşlar. Evet, Asya'daki devletleri de Amerika'yı yok etmek için yolluyorum. Oh vallahi mis gibi oldu. Şuna bakar mısınız? Amerika'yı sanırsam buraya hiç sokmayacağız ya.
TR savaşta mı? TR barışta. Evet, artık Kuveyt'e gücümün yeteceğini düşünüyorum. Az önce bir tane video çektim. Kuveyt orada beni yendi. Bakalım şimdi yenebilecek miyim? 57'ye 60. Hem 50'sin gel. Aman tanrım, ne kadar çok askerim çıkıyor. Bu ne kardeşim buradan. La oğlum bunlar ana. Nüfus politikası yapıyoruz. Arttırın şu nüfusu la. Adam bizim burayı yağmalamış. Tamam, yeni nüfus hayırlı olsun. Basra hemen askerlerimizi çekelim ve buradaki askerleri hemen dağıtalım. Hatta var ya bak. Nüfus politikası bak böyle işler arkadaşlar. Alıyorum bunu buraya atıyorum. Bak şimdi. Daha. Pardon. Ne yapıyorum lan ben? Ha, şöyle yapacağız. Güzel, nüfus arttı. Ama hastalık arkasından geldi. Asimilasyonu da yapıştırdım. Nüfus politikamız işliyor mu? Şöyle bakalım be. Evet, işliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere artıyor ama yani bu dilimler bizi yorar. İsyana teşvik de var. Hani birçok yeri temizlemiş ya nüfus bakımından. Hatta her yeri temizlemiş arkadaşlar. Neyse biraz para biriktirelim de Suriye üzerine yoğunlaşalım bari. Irak olarak oraları da bir alalım topraklarımıza. Kaç paramız oldu? 183 bin. Bize yani bir 500 bin para yatar gibi ama. 500 bin parayla ben Suriye'yi toplarım arkadaşlar. Yani bana yeterli olacaktır 500 bin gold diyelim artık. 400 bin, 421 bin, 439 bin, 504 bin. Tamam, çok güzel. Biraz daha. Tamam, bir de şuradan şöyle girelim. Sanırsam 500 bin lira yeterli değilmiş. Onun için sadece baraj parasıymış. Basra'dan iyi asker çıkıyordu diye hatırlıyorum. Evet, Basra'dan iyi asker çıkıyor arkadaşlar. Ya doğru, ben asimilasyona maruz kaldım. Doğru ya. Ya ben bastığım yerlerden aslında asker çıkmıyor arkadaşlar. Yağmacılık falan. Her şey bende etkili şu an. Bakar mısın, asker çıkmıyor ülkeden. Ama paramız var ya.
Ama şu an onun üzerine o kadar yoğunlaştım ki kendisi geri çekilecek yani. Başka bir mantık. Bu arada ben hükümet kurabiliyor muyum? Oh, ben bunu kurana kadar ömrüm biter lan. Ben Roma kurdum da gerçi. Bakayım beni değiştirebilecek bir şey var mı? Benim vergimi arttırmam lazım ya. 24, 25, 25. Aha burada. Evet, hükümet biçimini değiştirdim. Kabul edebilir vergilendirme yükselttik bu sayede. Artık insanlar %28 daha fazla vergi verecekler. Doğru mu verdik lan? Tamam, doğru vermişiz. Arkadan güneş vuruyor. Lanet olsun, göremiyorum. Evet. Evet. Buradan da böyle. 20 binlik konvoy geldi. 20 binlik konvoy üzerine doğru salacağım şimdi. Param bitmiş, lanet olsun. Oğlum yemin ediyorum hayatımın en büyük savaşını yaşıyorum lan. Adama gücüm yetmiyor. Şaka lan şaka. Gül diye. Evet. Hadi la. Evet, Suriye bitti sonunda. Diyeceğim de bunun bir yerde daha toprağı var. Nerede lan senin toprağın? Emen bana ne ya. Ver şu toprakları. Ne? Neyse, bu kadar toprakla yetineceğiz. Yapacak bir şey yok. Bence güzel senaryo ya. Hani Amerika'ya karşı direndik, yetmiyormuş gibi biraz da fazla toprak aldık. Hatta belki de yani ikinci bölüm isterseniz Suriye'nin üzerine bile yoğunlaşabilirim. Amerika Birleşik Devletleri gördüğünüz üzere zaten sapasağlam hala duruyor. Dünya Savaşı sona ermiş. Devletler... Aa, Pakistan'ı dünya tarihinden silmişler lan. Avrupa hala aynı. Değişen bir şey yok. Hayda. Hayda. Burada bir şey eksilmiş hocam. Onu azaltmışlar oradan. Tamamdır dostlarım. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayın dostlarım. Bay bay.